Efendim, herkese merhabalar. Bugün Monster Notebook V12.2 Abra modelini kutu açılışını yapacağız sizinle. Şöyle kargomuz geldi. Aynı şekilde buraya koyduk. Şuradan başlayalım. Önce şeyini çıkartalım. Faturasını. Şuradan. Sonrasında şuralardan güzel paketlenmiş. Aras Kargo tarafından geliyor. Şöyle açalım. Gördüğünüz üzere bilgisayarın kutusunun üstünde bir de laptop çantasıyla birlikte geliyor bu model. Çoğunda laptop çantasını da zaten Monster Notebook şey yapıyor, hediye ediyor. Bu da laptop çantası. Şöyle siyah Monster logolu. Biz bilgisayarımıza geçelim. Şuradan tekrar alayım. Evet. Böyle bir kutuda geliyor. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şimdi şuralardan yine evet. Şöyle yeşil çizgilerle kutuyu bırakalım. Koruyucuları çıkarıyoruz. Evet. Şöyle bir Monster Notebook A7 V12.2 17.3 inç bilgisayarımız.
Şöyle. Evet. Şimdi şunları kaldırıyoruz. Şöyle. Bunda tabii IPS ekran var. Birçok araştırmalar yaptık. IPS ekranların diğer MSI gibi aynı tür modellerine göre, TN panellere göre Photoshop'larda ya da fotoğraf, video düzenleme gibi işlerde çok daha üstün olduğunu gördük. Onun için Monster tercih ettik. Şöyle, şurada arkası. Şöyle bir logosu var. Şimdi bunu yana koyalım. Bilgisayarımızı. Şurada da şöyle altta şurada bir güç kaynağı var. Aslında biraz ağır. Diğer şeylere göre, notebooklara göre. Şöyle açalım. Burada garantileri ya da şeyleri. Bir tane USB koymuşlar. Bu USB driverlar için koyuluyor. Driverları buradan yükleyeceğiz. Windows'u FreeDOS olarak aldım ben. Windows yükledikten sonra driverlarını da bu USB sayesinde yüklüyoruz. Monster Station'ı da aynı şekilde yüklüyoruz. Bu da diğer kablosu, güç kablosu. Evet, güç kablosu ve adaptör. Bir miktar ağırlaştırıyor ama 17 inç ekrana göre gayet hafif bir bilgisayar. i5 işlemcili. Şurada gördüğünüz 10. nesil 10th Generation GeForce Ti modeli bu. Şuradan bir bakalım. Bu da yine şeyi bataryası. Bataryayı da takacağız. Ve kurulumları size anlatacağım videonun sonraki bölümlerinde. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi ikinci videoya hoş geldiniz. Şimdi de Monster 17 inç A7 V12.2 modelinin kurulumunu yapacağız. FreeDOS olarak almıştık. Evet, fişleri taktık. Şöyle, şurada ışıklar yanmaya başladı. Şöyle basıyoruz. FreeDOS olduğum için BIOS ekranı açılacak. Şöyle default boot device missing diyor zaten. Şöyle OK diyelim. Gördüğünüz üzere sadece BIOS var. Şöyle BIOS'tan düzenlemeleri yapacağız. Sonrasında Windows'u kuracağız. Şöyle önceden hazırladığım benim USB 3.0 Windows USB-C ile kurulumu tamamlayacağız. Evet, sonrasında USB'mizi de takabiliyoruz. Direkt boot from file'dan da başlatabiliriz ya da direkt restart'tan da başlatabiliriz. Boot from file'dan baktığımızda şöyle gözüküyor zaten USB. Exit diyeyim. Şöyle Boot Manager'dan da görülebiliyor. Boot Manager'dan işte USB device Kingston diye buradan bastığımızda şöyle bir ekran çıkıyor. Biraz bekliyoruz. Monster logosu çıktı. Şöyle buradan evet diyeceğiz. İleri diyeceğiz. Şimdi yükle diyeceğiz. Bu ürün anahtarım yok diyeceğiz buna. Sonrasında ürün anahtarı şey yapacağız. Burada Pro yükleyeceğiz. İleri diyoruz. Şuradan kabul edelim. İleri diyoruz. Yükselt değil, özel. Evet, şöyle. Evet. Windows dosyaları kopyalanıyor. Bunu bekleyeceğiz. Sonrasında tekrar ayarlarımıza devam edeceğiz.
Evet, kurulum tamamlandı. Şöyle bölgeyi seçiyoruz. Türkiye. Evet diyoruz. Q klavye evet diyoruz. Şimdilik hayır diyoruz. Atla diyelim. Yok diyelim. Office Online sınırlı kuruluma devam et diyeceğiz. Evet, Windows'umuz açıldı. Böyle bir ekran geldi. Şimdi Monster'ın içinden çıkan sürücüleri yükleyeceğim. Şöyle. Evet. USB taktığımızda şöyle bir şey çıktı. Kur diyorum. Buradan. Evet diyorum. Şöyle hepsini teker teker de kurabiliyorsunuz. Tümünü seç diyoruz. Evet, tümünü seçiyor. Seçilenleri yükle diyoruz. Evet diyoruz. Hepsini yüklemeye başlıyor. Şöyle en baştan yüklediklerini yeşil olarak geçiyor. Şu mavi olan yükleniyor. Yüklendikten sonra sırayla yüklemeye devam edecek. Evet, yüklemeye devam ediyor. Intel ve Nvidia'ları yükledik. Şimdi hafıza kartı okuyucu, Wi-Fi, Bluetooth diye öyle yüklendikçe yeşiller yanıyor. Evet, işlem tamamlandı. Şöyle kurulum yeniden başlatılsın mı? Evet diyoruz. Yeniden başlatılıyor. Tamamlandı. Şöyle internete bağladık bilgisayarımızı. Buradan güncelleştirmeleri, Windows güncelleştirmelerine tekrar bakıyoruz. Evet, Windows update'leri de yükleniyor. Sonrasında kullanıma hazır. Monster. Evet, her şey tamamlandı. Windows yüklemelerini de yaptık, update'lerini. Buraya aygıt yöneticisi yazıyoruz. Hemen çıkıyor zaten. Enter'e basıyoruz. Gördüğünüz üzere herhangi bir problem yok. Gayet iyi. Bütün güncelleştirmeler de yapılmış şekilde kullanıma hazır. Windows'ta aktifleştirdik. Şuradan Şöyle, evet, güncel. Evet. Videolarımızdan daha fazla çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.